Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle pembe iple çalışacağım. Bakın ipimizin rengi pembe. 3,5 numarada şişim var arkadaşlar. Ben ilmeklerimi atmaya başlıyorum. İlmeklerimi atmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 2 ilmek de kenarlar için atacağım. Ona göre ayarlamalarını yapabilirsiniz. İlmeklerimi bakın bu şekilde atıyorum. Şöyle. Şöyle. Buradan ilmeklerimi bu şekilde ben böyle atıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın 3, 4, 4. 3 model oldu. 4 model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. 2 ilmek de kenarları için atıyorum. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Son ilmeğim çözülme yapmasın diye. Şöyle. <clears throat> Bakın modelin yapımına geçiyoruz. İlk sıramızı düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2, yani tüm ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın düz olarak birinci sıramızı ördük. Modelimin arka yüzüne geliyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 tane ters ördüm bakın. Bir doladım. 1 2 3 4 tane ters. Bir doladım. 1 2 3 4. Bir doluyorum. 1 2 3 4. Bir tane yine doladım. Son ilmeğimi örüyorum. Yani başlarken dolamadık, bitişte doladık arkadaşlar. Şimdi buradan kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Buradaki ilmeğimi bıraktım. Şu ilmeğimi bir doluyorum. Bu ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 tane düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği 3 ilmeğimin üzerinden geçirdim bakın. Bir doladım. Bu doladığım ilmeği bıraktım. Kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın buradaki ilmeğimi bıraktım. Bir doladım. Bir tane örmeden alıyorum kenardaki ilmeğimi. 1 2 3 tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği 3 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bakın aldığım ilmeği bıraktım. Bir doladım. Kenar ilmeği örmeden alıyorum. 1 2 3 tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerlerinden geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. 1 ters örüyorum. 2 3 4. Bakın 4 ilmeğimizi yerine koyduk. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Yani buradaki ilmek sayımızı şu an tamamladık. Yerine koymuş olduk arkadaşlar. Şimdi düz olarak bu sıramızı örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan modelimiz bitti arkadaşlar. Bu sırayı ördükten sonra ikinci modelimize başlayacağız. Bakın düz olarak hiçbir işlem yapmadım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tekrardan 1 2 3 4 tane ters ördüm. Bir doladım. 1 2 3 4 tane ters ördüm. Bir doladım. 1 2 3 4 tane ters ördüm. Bir doladım. 1 2 3 4. Bir doladım. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki bakın bu ilmeği bıraktım. Bir doladım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ilmeğin üçüncü bakın bu ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 tane düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Tekrar bakın burada doladığım ilmeği bırakıyorum. Bir tane doluyorum. Örmeden aldım. 1 2 3 tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bir doladım. Tekrar aynı bu sıramızda aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 3 pardon. Bakın bu ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 tane ilmeğimi örüyorum düz olarak. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Arka yüzünde ise yine aynı şekilde tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. 1 2 3 4. Yani 4 ilmeğimizi tamamlamış olduk. 1 2 3 4 ilmeğimi tamamlamış oldum. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arkadaşlar bakın modelimiz çok güzel ve çok kolay bir model. Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi iki modeli yaptık. Bu sırada düz olup örüp 3. modele başlayabilirsiniz. O şekilde devam edebilirsiniz. Bakın ben bir de sarı iple ördüm. Şöyle göstereyim sizlere. Umarım sarı ip de çok güzel oldu. Şöyle biraz parlıyor sanki. Bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ben severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bakın şöyle iki renkte de çok güzel oldu modelimiz. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.